Derdin ne senin? He? Kur'an çarpsın var ya seni tanıdığım güne.
Bir tane kayıt programı indirdim. Ananı satayım bak. Bir kamera dikleşiyor. Dikleşince bok oluyor. Genişleyince bok oluyor.
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikin.
Şu an ben kafam yamuk. Bak konuşurken ağzım kayıyor. Gözüm yamuk. Bak. Neyse çok konuştum, şimdi inceleyelim. Ben bir indirdim denedim, Türkçe spiker gelmiş. Başka hiçbir şeye bakmadım şu. Abi ne yapalım? Bir online maç atalım. Yani ben spiker sesini de bakalım.
Taraftarlar büyük bir kalabalık halinde stadyuma akın etmiş durumda ve maçın başlama vuruşunun yapılması an meselesi. Her iki teknik direktör de bugün güçlü kadrolar seçti. Anlaşılan pek bir sürpriz yok gibi duruyor.
Yani idare eder ama çok robotun konuştuğu belli yani.
4-4-2 dizilişiyle sahaya diziliyor.
Abi detaylar güzel söylüyor da yani çok robot robot konuştuğu için yani pek sarmıyor. Yani ben biraz kısacağım.
Bugünkü maçın sonucu ne olacak?
Hadi sesini de açayım biraz.
İyi paslaşıyorlar.
Abi çok kötü bu arada şey spiker.
İyi kesti topu.
Oo oğlum iyi kes top, iyi paslaşıyorlar. Rezalet bu arada. Neyse biz şu golümüzü atalım bir.
İyi bir top alışverişi. Çok net bir fırsat.
Ben de ayağını şaka maka harbiden spiker çöp.
Pozisyonu mükemmel sezdi ve aldı topu.
Yani spiker olmasa daha iyi bence.
Top ayağında.
Gol.
Gole gidiyor.
Ananı satayım, ilk vuruştan direğe çarpmazsın ya.
Direkte patladı.
Kameradan bir şey görmüyorum.
Topu kazandı.
Gakpo, kaleyi görmüyorum.
Topu kaleye gönderdi.
Kaleyi görmüyorum.
Bu şut tam bir hayal kırıklığı oldu.
Ben bunu nereye alacağım? Bunun şutları güzel.
Uzaktan şansını deniyor. Neredeyse tehlikeye başlamıştı.
Ay! Bu adam var ya çok boktan bir yerden gol atacak ha, içime doğdu. Kesin bu oynamayı bilmiyor ama çok boktan gol yiyeceğim. Hep içime doğuyor.
Güzel oynadılar.
Pas ver. La abi bir şey değil mi?
Top alanını tutuyor.
Çöp. Biraz fazla linçlemişim ama gerçekten berbat. Ya DLS'nin eksiği çok abi.
Oyuncusu topu geri kazandı ve şimdi atağa çıkmaya çalışıyorlar.
26-27 düzelse düzelmezse çöp yani.
Topu ileriye doğru yolladı.
21'de grafik sorunu vardı.
Kazandı.
Diğer sorunlar vardı.
İyi savunma yaptı. Topu kazandı.
Lan 30'luk adam. 30'luk 30'luk. 30'luk lan koş. Lan ne yapıyorsun?
Atak onlar için sıkıntılı olabilir.
Allah aşkına ben malım, bu benden daha mal. Şuna bak ya. Bir şey yapmadım başka.
Maçta hala her şey mümkün.
Araya kaçın da pas atayım, pas canım benim.
İyi pas attı. Kanatlardan etkili geliyorlar.
Gol.
Allah'ım, ilk defa bir DLS videosunda yeneceğim ya online maçta.
Maça ortak olmaya çalışıyor gibi.
Lan koş.
Bir şans
Bak işte ya. Bak şuna bak ya.
Golü izledik. Takım gerçekten
Allah aşkına kalecinin pozisyonuna bak ya.
paslaşmalara karşı savunma yapması gerçekten harika bir gol oldu.
Ya sus lan sen de. Felç kaldı orospu çocuğu orada. Baksana ya, pozisyona bak ya. Kaleciye bak. Fıtı tuttu amına koyayım, bak. Lan ya. Nasıl sana? Solanke. Sus lan. Sus lan sen. Nerede o? Allah aşkına sus ya. Sus ya. Sus, kafamın anasını ağlattın ya. Sus ya. Ben bir gol atacağıma inanıyorum. Yiyebilirim. Devam. Bir şey yok. O internet sorunun anasını sikeceğim bir gün ama hadi bakalım. Şu oyunun internet sorunu var ya, kaç yıldır çözülmedi gitti anasını satayım. Adamlar uzaydan oynar. Adamlar uzaydan da oynar. O internet çeker. Ama benim oynadığım hiçbir maçta internet çekmez. Anasını satayım, bir spikeri gelmiş. Canım benim kaleci. Kaleci çıkar mısın? Ya abi 90'da gol yiyorum, saçmalığa bak. Bu şimam. Orospu çocuğu zenci.
Bu defansın hali ne böyle ya? Bu defansın hali ne ya? Mahalle duvarı lan.
Al işte al. Böyle benim var ya, benim şansım bu. Ben maç yenemem. Asla maç yenemem. Abi basın. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Madem vereceğim başta ver. Lan bırak şu. Ananı sikim, düşüyordum yani. Lan oğlum ne lan, niye bu? La bu defansın hali ne? Piç. Abi rezalet bu oyun ya. Vallahi çöp oldukça çöp oluyor.